Arkadaşlar O noktasından geçiyor B C doğru parçası, yani çapın üzerinden geçiyor. A B doğrusu ve A C doğrusu çembere şu noktada ve şu noktada teğet. Şimdi bana da burada O B uzunluğunun ne olduğunu soruyor. O noktasından buraya bir tane doğru çekiyorum. Teğet'e indiğim için doksan derece olması lazım arkadaşlar burası. Aynı şekilde O noktasından, yani merkezden şuradaki teğete doğru çekersem burası da doksan derece olmak zorunda. Tekrar O noktasından A noktasına çekersem burada da bir deltoid oluşuyor. Şuraya K noktası diyelim. Şuraya da M noktası diyelim. Bakın A, K, O, M. Burası bir deltoid. A K O açısı ve A M O açısı doksanar derece. O halde şuradaki açılar birbirine eşit olması lazım. Yani ben buraya teta dersem buraya da teta demek zorundayım. Yani burada K A O açısıyla M A O açısının eşit olduğunu gördükten sonra arkadaşlar gerisi geliyor zaten. Nasıl yapacağız? A B C üçgenine bakacağız. Bakın açıortay teoremi var. Bu uzunluğun şu uzunluğa oranı bu uzunluğun bu uzunluğuna oranına eşit olması lazım. Çünkü ben size şöyle çizeyim. Bakın arkadaşlar, şurası bizim A B C üçgenimiz. Şurası da açıortay. Yani yetmişin şuraya x diyelim B O uzunluğuna, yetmişin x'e oranı yetmiş bölü x eşit olmak zorunda ellinin A C uzunluğu elli. Şuraya da doksan eksi x kalır arkadaşlar. Çünkü B C uzunluğu toplamda doksandı. B O uzunluğuna x dersem geriye doksan eksi x kalıyor. O yüzden A C'nin C O'ya oranı derken ellinin doksan eksi x'e oranı diyeceğim. Buradan da sıfırları götürselim. İçler dışlar çarpımı yaparsak yedi kere dokuz altmış üç, altı yüz otuz eksi yedi x eşittir beş x gelecek. Eksi yedi x'i diğer tarafa attığımda altı yüz otuz eşittir on iki x. Her tarafı üçe böldüğümde iki yüz on eşittir dört x geliyor. Sonra tekrar dörde bölelim arkadaşlar. yüz beş bölü iki gelecek x dediğimiz şey. Yani B O uzunluğumuz burada yüz beş bölü iki olacakmış. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. İyi akşamlar.